Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün beş yüz liralık sandık açılımı yapacağız. yüz iki tane tavuk madalyamız var. Yanında ekstradan da sekiz tane sandığımız var. Bunun üçü cosplay, beşi de royal sandık olmak üzere göstereyim falan. Ee, şuna basacaktım ilk önce ama düşündüm, ben bunu çıkarsam bile böyle kalacak. Zaten en fazla bir tane çıkartabileceğiz. Çok kadar şanslı değiliz biz. Ee, hani emojisi yok. İniş şeyi yok. İsimli kart da yok. Onun için bunu vazgeçtim. Şu yeni gelen kasayı deneyeceğim. Bu arada şu an bayıldım. Baksana çok güzel emoji ya. Emoji çok hoşuma gitti. Ama her şeyden önce şu bir ilk önce bedavaları bir eziş ezelim. Hop. Satın al. Hemen. Hızlıca. Geç. Size fazla bekletmeyelim. Ya olmadı. Yeniden. Geç. Mavi geldi galiba. Oo, kask geldi. Kask güzelmiş. Hoşuma gitti kask benim. Kaskım yok zaten. Hiç ilk defa oldu. <laughs> Çok mutluyum şu an. <laughs> Ee, neyse. Bir daha açıyoruz. Lan şöyle açacağım lan. Mavi geldi galiba. Evet. Ya vardı bende bu ya. Kaç tane kaldı? Artık bir pembe falan gelsen. Ya kanka ben bunu ne yapabilirim? Ha. Ben bu benim ne işime yarayacak? Neyse. Evet, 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 evet. Mavi geldi galiba. Kötü bir şey. Evet. Gözlük hiçbir şeyime yaramayacak. Geç bunu. Buradan bir şey alamadık. Şu çok hoşuma gitmişti. A V M. Bir de şu emoji güzeldi. Ben emoji niyetliyim aga. Emoji olsa güzel olurdu. Olmadı. Şuradan hemen cosplay'e geçelim. Ee, en yüzü billahi bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Olmuyormuş. Şey, şey, aa, mavi geldi. Evet. Ben bu gözlüğü ne yapacağım? Çok mantıklı bir soru size. Geç. Geç. Mavi geldi yine. Mavi gelince kadar bir şey çıkmıyor. Güzel bir şey. Şuna bak ya. Haydi bismillah. Soru sandıkta. Aha, pembe bölge verdi. Pembe bölge. Evet. Çok güzel. Çantamız oldu ikinci seviye. Hanemize, ailemize hayırlı uğurlu olsun ilk çantamız. Hemen geçmeden önce bir saniye şunu deneyeyim ben. Lan. Envanter. Bak. Ne çıkarttık biz? Gözü çıkarttık. üç tane gözü çıkardık. Bu ne ya?
Çanta. Çanta ikinci seviye. O tatlı oldu. Hop. Ha. Üçüncü seviye birini çıkar. Başa çıkar üçüncü seviye. Oo, bu güzelmiş işte bak. Hoşuma gitti bak hakikaten. Kanka benim için kırmızı ve şey olması önemli değil. Ha, olsa daha güzel olur tabi. Hesabın maddi açısından. Ama değilse sıkıntı değil yani. Mesela hoşuma gitti mavi ama hoşuma gitti benim. Hop. Şimdi hemen Metaloid kasasına geçiyoruz. İlk önce üç tekli tekli vuracağım. Sonra üç taneyi arka arkaya onu vuracağım. dört tane tekli alıyorum hızlıca. Geç. Mavi verdi, geç. Evet, güzel bir şey vermedi. Geç. Hadi be. Mavi verdi, geç. Bir daha. Kanka mavi içine bir şey verecek misin acaba, onu sorayım ben sana. Son kez açıyorum. Hoppa, bir şey vermedi yine. Ayakkabı ne işime yarayacak? Şimdiki. Elimde doksan tane, evet doksan tane var. Bu doksan taneyi alıyoruz. Onu açıyoruz. Kanka şu kaç lira biliyor musunuz mu? Kısa bir hesap yapıp ekran yazmışımdır, ben şu an hesaplamayacağım. Kaç lira şu, yazık ya. Arkadaş oyuna para yatırmayın. Bakın bana yatırmıyorum. Ve sandık açılımı çekiyorum yani şu an. Hemen açtım. Bismillah. Aha, pembe bir geldi, güzel. Güzel. Geç. Aha pembe, hadi. Oy çok güzelmiş lan o da. Aha bir tane pembe verdi. Güzel. Mükemmel kanka, eline koluna sağlık. Ne verdi şimdi bize? Abi bize şunu verdi. Bir saniye. Ha bir de şunu verdi. Pembe öge. İyidir, güzeldir. Şunu verdi galiba. Üçüncü seviye verdi. Aynen abi, şunun tatlılığına bak hele. Neyse kanka. Hoşuma giden set şu aslında. Ama mor, e, pembe, e, kırmızı çıkmaz. Şu çıksın kanka bak, şu çıksın, hiçbir şey istemiyorum ben. Başka hiçbir şey umurumda değil. Hepsi boştu. Bir tane şu çıksın yeter. Kanka alıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Açıyorum. Aa pembe. Pembe çıktı, güzel. İyi. Şey alamadık ama. Çanta çıktı, iyi. Geç geç geç. Pembe. Ha, hadi bismillah. Hadi hadi. İki seviye çanta verdi. İki seviye verme aga. Bana aynı şeyi verdi. Üç tane pembe çıktı bunun. İki tanesi aynı. O da var zaten ya. Bu kadar şanssızlık olunmaz ama ya. Bu kadar şanssızlık olmaz ama aga ya.
Videonun kaçıncı dakika? altıncı dakikadayız. Size fazla dakikadan son vuruş yapıyorum. Teker teker açayım. Yok ya. Sizi niye bekleteyim ki ben? Gerek yok boşuna. Kanka açıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Bir daha geri çekil. Bas. Bir daha geri çekil. Dördüncüde basıyorum. Bak oyun şu. Oyun şu. Oyun şu. Bastım. Aha. Her şey burada belli olacak. Geç. Pembe verdi be. Olmadı ya. Neyse inşallah güzel bir şey verirsin bakalım. Ne diyeyim. Birinci seviye çanta geldi. İyi. Aa pembe. Çok güzel be. Avga aldık be. Avga aldık be. Avga aldık. Başka hiçbir şey gerek yok şu an. Yani ben yeter bu avuk bana. Hemen size de ne çıkardıklarımızı gösterelim hızlıca. Bugün. Bak. Şey şenlendi. Seviye bir. İyi. Siber kedisi çantası. Tatlış. İkinci seviye şu var. Bir de bu var. Şu pusmak için daha iyi ama bu daha şekilli çukurlu. Üçüncü seviye. Ay şunun tatlılığına bak. Şunun tatlılığına bak. Çok tatlı. Ayakkabılar gereksiz bence. Ben de pembesi var, onu kullanmıyorum. Pantolonları geç. Elbiseyi geç. Eldivenleri geç. Maskeyi geç. Aa, maske şunu aldık aga bu arada. Pembe öge. İyi hoş. Yapacak bir şey yok. <laughs> Üçüncü seviye kask. Ya, ikinci seviye. Birinci seviye kaskım yok. Oo güzelmiş lan bu da. Askeri kask gibi oldu. Şu mu? Bu mu? Kankam. Hem pembe ögesi hem busun daha tatlı bence. Tamam arkadaşlar bunu kullanıyoruz. Silahlar. İşte. İşte feraset. İşte cesaret. İşte adam gibi adam diyor ya. Hah. Oo şunun tatlılığına bak. Aha. Kanka avuk. Böyle bir desem daha görmez. Çok güzel, çok hoşuma gitti bu. P U B G News'e teşekkür ediyoruz kankam, ne diyeyim. Bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle sandık açılım videosu gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahakine şey yap, yazın mesela, deyin ki kanka bu az oldu. Hani az açtın. Bir beş yüze falan tavuk bana versen beş yüz yap. Öyle gel. Daha çok like, daha çok abone kazanacaksın falan deyin yani. Biriktirin. İnşallah bir dahaki videoda daha fazla ünlü olup daha fazla para kazanıp daha fazla kutu açarız. Gerçek parayla sonra para yatırarak. Gerçi para yatıracağımı düşünmüyorum. Çünkü saçma buluyorum. Şu an boş muhabbet dönüyor ama yani saçma buluyorum. Hani oyuna niçin para yatırırsın ki? Yayıncı değilsen eğer. Yayıncıdan içerik çekiyor, bu işten para kazanıyor. Mesela ben şu an kazanamıyorum ama ileride kazanacağım ben. Yani bu oyun mesela iki bin lira para yatırsam bana gelecek olan beş bin lira para, üç bin lira kâr diyeyim, ben niye çekmeyeyim ki mesela bu videoyu? Ama başkası için mesela öylesine yatırıyor adam parayı. Bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Tavsiye etmiyorum para yatırmanızı yani. Neyse boş muhabbet döndürmeyeyim. Kendinize iyi bakın.
Videoyu izlediğiniz için, videoyu, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun kankam, ne diyeyim. Bu değerli vaktini bana ayırdığın için teşekkürler. Kendine iyi bakmayı unutma. Bay bay.